Nevşehir'de Mayıs ayında ithalat yüzde dört yüz elli üç virgül üç oranında artışla rekor denilebilecek bir seviyeye ulaştı. Türkiye İstatistik Kurumu iki bin yirmi üç yılı Mayıs ayı dış ticaret istatistikleri araştırmasını yaparak Nevşehir ve bölge illerine dair rakamları yayınladı. Nevşehir'de Mayıs ayında ihracatın yüzde iki virgül dört artarken ithalatın ise yüzde dört yüz elli üç virgül üç arttığını belirtti. Bölge illerinden sadece Nevşehir'de ihracat artarken diğer dört şehirde ihracat düştü. Mayıs ayında Kırşehir'de yüzde yirmi üç virgül dokuz, Aksaray'da yüzde yirmi iki virgül altı, Niğde'de yüzde on yedi virgül dört ve Kırıkkale'de yüzde iki virgül iki oranında ihracat azaldı. Nevşehir'in yanı sıra sadece Aksaray'da ithalat artarken diğer üç ilde ise düştü. Mayıs ayında Aksaray'da ithalat yüzde altmış dokuz virgül üç artarken Kırıkkale'de ise otuz yedi virgül bir, Kırşehir'de yüzde yirmi iki virgül sekiz ve Niğde'de yüzde on üç virgül beş oranında ithalat azaldı.